Söz kelepçeyi takacağım. Bak kelepçem de var.
Yok abi istemiyorum abi.
Durumun iyi mi var? Bir yerine falan bir şey yapmadın değil mi? Gel bir bakalım.
Çınar ağacına çıkarak aşağı atlayacağını söyleyen Serkan M'yi görenler 112 acil çağrı merkezine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık, itfaiye ekipleri sevk edildi. Serkan M. kendisini ikna etmeye çalışan polise başını vurduğunu, kelepçe takılarak hastaneye götürülmek istediğini söyledi.
Ne? Tamam gel. Tamam. Gel hastaneye ben de geleceğim gel. Söz. Söz geleceğim. Tamam kelepçe de var valla. Emin kelepçe yok.
Kelepçe takacak söz.
Ha kelepçe de var gel.
Hastaneye götür beni hastaneye.
Götüreceğim gel söz.
Kafam şişti.
Tamam söz getireceğim gel. Dikkatli.
Polisin söz vermesi üzerine aşağı inen Serkan M. kelepçe takılarak hastaneye, ardından karakola götürüldü.
Yavaş. Dal sallanıyor. Yavaş. Yavaş in.
Görevlerine gerek kalmadı. Tamam, 110 iptal ediyorum. Doğrudur.